Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püskül belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Bence Aslı hala ona karşı bir şeyler hissediyor. Yoksa hayatta gelmezdi. Bıraksın bu eda ayaklarını falan. Aslında denizden iyidir biliyor musun? Aslı giyinip süslenince bir şeye benzemiş. Volkan için de bayağı bir hazırlanmış. Bence bu geceden sonra kesin barışırlar.
Çağla.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püskül belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen kapımı çalansızın, gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püskül belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Biriktirdiğim aşkları hiçe sayan.
Daha iyi misin?
İyiyim. Teşekkürler.
Efendim babacığım. Ya daha çok erken. Tamam, geliyorum. Canım, babam gelmiş. Ya bir de o kadar erken gelme dedim. Of ya.
Olsun canım, geldin ya, boş ver.
Hadi yine baş başa kaldınız. Hadi öpeyim seni.
Hah, görüşürüz canım.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Tekrar teşekkür ederim bu gece için. Her şey çok güzeldi.
Aynen bence de. Herkes çok eğlendi.
Sen peki?
Ben de tabii ki ufak.
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Hmm. Dinliyorum Eda'cığım.
Öncelikle bu gece çok yakışıklı gözüküyorsun.
Teşekkür ederim canım benim. Senin için hazırlandım.
Barış, ben senden çok hoşlanıyorum. Hem de çok uzun süredir.
Eda. Eda bak ben... Ya sen benim kardeşim gibisin. Başta da böyleydi. Bundan sonra da böyle olacak. Gel buraya ufaklık. Eda üzgünüm. Bu konuşmayı hiç yapmadık varsayalım, olur mu?
Eda! İyi misin? Ne oldu?
Ona hissettiklerimi söyledim.
Pek iyi geçmedi sanırım.
Rezil oldum Aslı. Keşke hiç konuşmasaydım. Artık yüzüne de bakamam. Bitti.
Barış değil mi?
Evet.
Rezil oldum ya.
Eda'cığım, ne olur üzme kendini. Sen çok cesur davrandın. Belki de ya bir anda böyle bir itiraf beklemiyordur.
Sussaydı o zaman. Yok saydı. Bu konuşmayı hiç yapmamış olalım dedi bana.
Eda biraz zamana bırak. O da sana karşı bir şeyler hissediyorsa söyler zaten.
Aslı bitti işte. Rezil oldum.
Çok üzüldüm Eda'cığım.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Daha erken oğlum ya.
Malum yarın iş falan var.
E biz de çalışıyoruz herhalde.
İki gün çalıştı ya.
Neyse. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben de artık gitsem iyi olacak. Bana bir taksi çağırabilir misiniz?
Ben bırakırım ya seni. Yani biz seni bırakırız.
Zahmet olmasın size.
Taksiyle olmaz tek başına.
Aslı. Ben seni bırakırım.
Gerçekten gerek yok. Ben kendim giderim.
Olmaz öyle şey gerçekten. Ben seni bırakırım.
Peki. Eda'cığım tekrar doğum günün kutlu olsun. Çok güzel bir partiydi.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Çıkalım mı artık?
Tamam.
Ben Aslı'yı bırakıp döneceğim. Görüşürüz.
Biz o zamana kadar gitmiş oluruz.
Ya çok yakışıyorlar. Umarım barışırlar.
Bence de. Çünkü Deniz artık tarih oldu.
Çağla, biz de kalkalım. Yarın erken kalkacağım.
Of tamam Burak. Sen de sıkıcı oldun işe başladığından beri.
Görüşürüz Eda'cığım.
Görüşürüz.
Hadi canım görüşürüz. İyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Çok güzel bir doğum günü oldu değil mi?
Çok. Ya ben Eda'nın ilk girişini göremedim ama eminim çok şaşırmıştır.
Hem de nasıl? Bu arada sana tekrar teşekkür ederim.
Senin benim için yaptıklarının yanında.
Bu arada fotoğrafları gördüğümde iyi ki yanımdaydın. Yani sen yanımda olmasan kötü şeyler olabilirdi.
Bu gece de iyi ki yanımdaydın.
Teşekkürler.
Senin yanında kendimi iyi hissediyorum.
Kahretsin ya, ben Volkan'a şimdi ne diyeceğim? Beni hayatta affetmez. Yalanlayacağım, başka çarem yok. Onu kaybedemem.
Efendim?
Volkan lütfen biraz dinler misin? Açıklayabilirim.
Senden bir açıklama bekleyen yok Deniz.
Volkan ne olur. Yalvarırım. Açıklayabilirim, göründüğü gibi değil.
Bizim barışmamız zaten bir hataydı. Bu sefer gerçekten bitti. Bir daha sakın beni arama.
Hey! Ya ne yapıyorsun? Ödümü kopardın.
Nerede kaldın? Niye bu kadar geciktin?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Basbayağı sana ne işte. Sen bana hesap mı soruyorsun?
Soruma cevap verir misin?
Ya partiden çıkıp direkt eve geldim işte. Asıl sen nereden çıktın? Ben çıkarken hala partideydin.
Biraz hızlı gelmiş olabilirim.
Ya biri görecek, ne istiyorsun?
Sana söylediğimi düşündün mü?
Evet düşündüm. Sana yardım falan etmeyeceğim.
Hayır, onu değil. Diğer söylediğim.
Benimle alay etmeyi bırakır mısın artık?
Ben seninle alay falan etmiyorum.
Sana verecek bir cevabım yok.
Aslı.
Ya bırakır mısın beni?
Neden böyle davrandığını biliyorum. Çünkü sen de benden hoşlanıyorsun.
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Bu nasıl olur?
Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Ee, bir şey mi istediniz?
Yo, ben bir şey istemedim ya. Ben zaten hemen çıkıyorum. İyi günler.
İyi çocuk da biraz tuhaf.
Neden böyle davrandığını biliyorum.
Sakın. Sakın kendini kaptırma Aslı.
Nerede kaldı bu ya? Sabahın altısından beri buradayım. Benden önce çıkmış olamaz herhalde.
Aslı uyandın mı kuzum?
Uyandım anneciğim.
Akşam konuşamadık, doğum günü nasıl geçti?
Güzel geçti.
Ben seni beklerken uyuyakalmışım. Sonra bir korkuyla bir uyandım, daha gelmedin mi diye. Bir baktım mışıl mışıl uyuyordun canım.
Seni uyandırmak istemedim anneciğim.
Bıraktılar değil mi eve kadar?
Bıraktılar bıraktılar.
Hmm, tatlım.
Neyse benim çıkmam lazım.
E Aslım kahvaltı etmedin daha. E ama bak kızıyorum. Böyle her gün kahvaltı etmiyorsun. Arkandan kovalayan mı var, erken erken çıkıyorsun çocuğum?
Anneciğim ben geç bile kaldım zaten. Hadi. Görüşürüz.
Tamam ye bir şeyler, bak üzülüyorum ha.
Tamam. Her gün aynı iş yerinde onu görmek zorundayım. Ne yapacağım ben? Hayır başka iş baksam o zaman Volkan'a ne diyeceğim?
Kör mü bu ya? Hop! Şşt, şşt. Şşt, güzelim bak bir. Nereye böyle ya? Analar neler doğuruyor be. Şşt. Yavrum. Şşt.
Bana bak.
Hey, dur dur dur. Benim, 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 benim.
Ya ne yapıyorsun ya? Az kalsın yiyordun kafana taşı.
Tamam ya, sinirlenme hemen. Şaka yaptım.
Şakaymış. Ya yüreğim ağzıma geldi.
Ya seni bu kadar korkuttum mu ben? Gerçekten özür dilerim. Yani bu kadar korkacağını tahmin edemedim.
İyiyim ben.
Hadi birlikte gidelim.
Yok ben kendim giderim.
Hadi kaç saattir seni bekliyorum. Hadi.
Ya
Hadi bin arabaya. Uf, kahretsin ya. Eğil, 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 eğil.
ne oluyor ya?
Babamın arabası. Ya inşallah içinde değildir ya.
Halil abi arabada mı?
Evet. Saklan iyice, saklan.
Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Arabayı yıkatmaya gitmiştim, oradan geliyorum. Sabah sizinkini de götürecektim ama erken çıkmışsınız.
<laughs> Ya evet. Bugünlük öyle oldu. E başka zaman artık.
İyi günler.
İyi günler.
Uf. Az kalsın yakalanıyorduk. Ya senin yüzünden saklanmadığım insan kalmadı Burak.
İtiraf et. Benimle çok eğleniyorsun.
Çok.
Bak, gülümsedin. Haklıyım değil mi?
Hayır, gülmedim.
Güldün.
Hayır.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.